Merhabalar, Ayşen Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir koyu bir açık yapacağım motiflerimin. Ortasını arkadaşlar krem rengini de ana rengini kullanacağım. 2,5 milimde tığım var. Sizin iplerinizin kalınlığına göre tığınızı değiştirebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sihirli halka yaparak başlayacağım. Şöyle sihirli halkamı alttan yukarı getiriyorum. Buradan batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım. İlmeğimi bir tane zincir çekerek buraya sabitliyorum. Hemen sihirli halkamı çıkarıyorum. Birazcık da küçülttüm. Buraya öncelikle bir tane zincir çekiyorum. Ondan sonra başlıyoruz. Hemen zincirin sihirli halkanın içine batıp sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Buraya 16 tane arkadaşlar, 8 tane daha yapıp 16'ya tamamlayalım sık iğnelerimizi. Toplamda 16 tane sık iğneyi yaptım. Hemen şöyle bu baştaki sık iğnenin başına batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Şimdi bu sihirli halkamı yönünü, bu önemli arkadaşlar, çektiğiniz yön, şöyle iyice çekip sıkıştırıyorum. Eğer ters yöne çekerseniz bu kadar kolay gelmez ve kopabilir. Şöyle iyice sıkıştırdıktan sonra şimdi zincir çekiyorum. Buraya 7 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincirimi çektim. Başına bir kere doladım. Şimdi buradan birinciyi atlayıp ikinci sık iğnenin tepesine batıyorum. Şöyle buraya üçlü trabzan yapacağız. Tek çıktım. 2 2 çıktım. Şu şekilde bir tane yuva yapmış olduk. 1 2 3. 3 zincir başına doladım. Hemen bir sonrakini atlayıp ikinciye batıyorum. Şöyle tek, çift, çift böyle trabzanlar yapıyoruz. 1 2 3. Bir tanesini atlayıp bir sonrakine batıyorum. Önce tek, sonra çift, sonra çift. Buradaki zincirlerimiz 8 tane olana kadar yapalım. 1 2 3. Şimdi 8'e tamamlayıp gelelim.
7 tane yaptım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bununla beraber 8 oluyor. Hemen 3 tane zincirimi çektim. Şimdi buradan 1, 2, 3'ü bırakıyorum. Şöyle dördüncüye batarak şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıp bir tane zincir çektim. Şöyle biraz toparlanma olması normal arkadaşlar. Şimdi üzerini yapınca o açılacak. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başına dolamadan buradaki bir sonraki trabzanın başına şöyle batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başına bir kere doladım. Buraya şöyle zincirle beraber 7 tane trabzan yapacağız. Bu 1, bu 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzanımı yaptım. Başını alıyorum, hemen döndürüyorum. Şu trabzan altındaki burada zincirimiz var. Diğerleri de trabzan. Şöyle bunlara batıyorum. Buraya trabzan yapıyorum 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanımızı yaptık. 7 tane de burada var arkadaşlar. 13 tane toplamda burada trabzanımız oldu. Hemen şöyle düzeltiyorum. Getiriyorum buradakini. Burada ilk zincirimi yaptığım yere trabzanın tepesini. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir sonraki burada 3 zincir çekip buraya batmıştık. Üzerine trabzanları yaptık. Hemen yine o trabzana batıyorum. Şöyle şuradan ipimizde buradan batıp ilmeğimi alıyorum. Şöyle bunun içinden geçirip sıkıladım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 tane zincirimizi çektik. Şöyle 4'e tamamlıyorum. Yine buraya batıyoruz. Şöyle şuraya batıp hemen şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 1, 2, 3 zincir döndürdüm. Yine aynı içinden batıyorum. Buraya da 7 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzanımı yaptım. Başını aldım. Hemen şu önümüzdeki modelimizi yaptığımız trabzanın önündeki trabzana batıyorum. Şöyle modelimiz önündeki hemen trabzana batarak buraya da 6 tane trabzan yapıyorum. 6 tane trabzanımı yaptım. Hemen döndürüyorum. Buradaki şu hemen trabzanın dibindeki trabzana batıyorum. İlmeğimi getirip bunun içinden geçirdim. Şöyle güllerimiz oluştu arkadaşlar. Burayı 8 tane olana kadar bu şekilde yapalım. 4 tane zincir çekiyoruz. Hemen buradaki trabzana batıyoruz. Şöyle kaydırma yöntemiyle sonra 1, 2, 3 zincir. Buraya trabzan yapıp tekrar modelimizi yapıyoruz. Şöyle 7 tanesini yaptık arkadaşlar. Şunu da göstermek istedim. Son 8.'yi getiriyoruz. Şuradaki hemen trabzanın başını buluyorum. Şuraya batmıştık ya, trabzan şöyle iç tarafta kalıyor. Hemen buraya batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar buraya son trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle 7 tane trabzanımı yapıyorum. 4, 5, 6, 7. 7.'yi yaptım. Hemen döndürdüm. Burada son trabzanımız var gördüğünüz gibi. Hepsine yapmışız. Hemen buna da trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanımı yaptım. Tekrar şöyle döndürüyoruz. Trabzanımız şöyle dipte. İlk battığımız yere tekrar şöyle şuradan batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bunu kesiyoruz. İyice sıkıladım. Bu şekilde orta kısmı bitmiş oldu arkadaşlar. Hemen buradaki ortadaki şöyle iyice sıkıştırdıktan sonra buradaki tığla bunu sabitleyelim.
Şöyle hemen krem ipimi aldım. Hemen öncelikle bir tane zincir çekiyorum. Şöyle sıkıştırdım. Şurada gördüğünüz gibi zincirlerimiz var arkadaşlar. Şöyle zincirime batıyorum. Hemen buraya bir tane şöyle sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Hemen bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir, hemen buraya batıyoruz. Eğer eliniz bolsa arkadaşlar 3 çekin. 1, 2, 3, 4. Hemen bir sonrakine batıyorum. Yani buranın zincir sayısını eksiltip azaltabilirsiniz. Buraya bu şekilde 8 tane şöyle yuva yapıp buraya kadar gelelim. Şöyle 8 tane zincirimizi yapıp tamamladım. Hemen buradaki zincirin yanından eklememi yaptım. Şöyle bunun yanına şöyle geçiyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık da uzatarak şöyle bir tane ileriye aldım. Buraya daha sonra gelip su taşının yarısını yapacağız. O yüzden öyle yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Buraya 3 tane zincir yapıyorum. Buraya bir tane yarım köşe yapıyorum. Şöyle 3 tane trabzanımızı yapmış olduk. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2 zincir. Bir sonraki hemen zincire batıyorum. Buraya da 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 1, 2 zincir. Bir sonrakine geçiyorum. Buraya bir tane su taşı yapacağız. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batarak aynı yere yapıyorum su taşlarımı. 3 tane daha trabzan yapıp su taşımı tamamladım. 6 tane buraya trabzan yaptık. 1, 2 zincir başını aldım. Bir sonraki şöyle trabzana batarak buraya 2 tane yapıyoruz. 2 tane yaptım. 1, 2 zincir. Daha sonraki yere batıp buraya yine su taşı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane yaptım. 1, 2 zincir, tekrar 3 tane. 1, 2, 3. 3 tane de buraya yaptık. 1, 2 zincir. Bu şekilde arkadaşlar şöyle köşelerimizi oluşturalım. Buraya yarım yaptım. Daha sonra gelip burayı tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4 köşemiz olacak. Aralara da 2 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle sonuna geldim. 1, 2 zincir çektim. Buradaki diğer hemen bu araya batıyorum. Burada bir tane yarım trabzan su taşı yapmıştık. Tekrar onu tamamlıyorum. 3. Şöyle yarısını tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Başını aldım. Buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanın tepesine batıp şöyle bir ikili trabzan yaptım. Şimdi bunun yarısına şimdi yapacağım. Yarısına geldiğimiz zaman su taşımızı yapacağız. Bu şekilde yaparsanız köşeleriniz daha güzel olur. 1, 2, 3 zincir. 3 tane trabzan. 1, 2 zincirle beraber 3 oldu. 1, 2 zincir, ara boşluğa batıyoruz. Ara boşluktaki zincirimi batıp 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane burada artırmış oluyoruz. Tekrar 2 tane trabzanımız var. Üzerine trabzan. Trabzanlarımızı yaptık. 1, 2 zincir. 2 tane zincir çektim. 6 tane burada trabzanımız oldu. 4 tane artırdık. 2 tane de burada vardı. Başını alıyorum. Köşeye batıyoruz. Köşede yine hiçbir değişiklik yapmadan su taşımızı yapıyoruz. Köşeler hep aynı. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir. Tekrar aynı yere batıp 3 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir. Hemen aradaki zincire trabzan yapıyorum. 1, 2. Bu şekilde arkadaşlar burasını yapıp şöyle başa kadar gelelim. Şöyle sonuna geldim. Trabzanlarımı yaptım. Yine burada yarım trabzan yapmıştık. Hemen yarısını yaparak tamamlıyorum. 1, 2, 3. 3 tane yaptık. 1, 2 zincir, hemen pardon bir zincir çekiyorum. Bir zincir başını aldım. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Çok uzatmadan yapıyoruz. Şimdi aynı mantıkla yine artıracağız arkadaşlar. Şimdi buralara 2, yine buraya 2, köşeler aynı olarak devam edecek. Bu sıramızda yapalım. Kaç sıra yapacağınızı söyleyeceğim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen trabzanın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir başını aldım. Hemen bu 2 zincire 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 tane trabzanımı yaptım. Burada 6 tane trabzan var. Bu 6 taneyi yapıyorum. Burada toplamda 10 tane trabzanımız olacak artırmalarla beraber. Şimdi şöyle hemen zincire batıyoruz ve artırmalarımızı yapıyoruz. 1, 2. Toplamda burada 10 tane trabzanımız oldu. İkili. 1, 2 zincir, tekrar köşeye batıyoruz. Köşelerimizi hep aynı yapıyoruz. Hiç eksiltme artırma yapmadan köşelerimizi tamamlıyoruz. 1, 2 zincir, tekrar 3 tane trabzan. 1, 2 zincir, araya batıp 2 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yapıp tamamlayacağız. Bizim 3. sıramız. Şöyle özetlersek 2 ile başladık, 6 oldu, sonra 10 oldu. 2 buradan, 2 buradan artırıyoruz. 2 buradan, 2 buradan artırarak istediğimiz büyüklüğe gelene kadar bunu örelim. Ben bu sıradan sonra bir sıra daha örüp tamamlayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz 3 sıra, 4 sıra veya 5 sırada örerek bunun sayısını buradan artırabilirsiniz. Hiç fark etmez. O yüzden burası size kalmış bir şey. Ben şimdi bu sıramı tamamlayayım. Sonra bir sıra daha buraya örüp son bölümde görüşmek üzere diyelim. Şöyle 4 sıra yapıp tamamladık. Arkasından daha da iyi gözüküyor. 1, 2, 3, 4 yaptım. Son sıralarda arkadaşlar şuralara tek zincir çektim. Şimdi burası son olduğu için artık trabzan yapmadan şöyle 2 tane zincir çektim. Buradaki trabzanın tepesine batıp şöyle kaydırma yöntemiyle son olduğu için bu şekilde kapattım. Bir zincir çekiyorum. Hemen şöyle İyice sıkıladım ve ipimi arkaya alarak saklayacağım. Bence çok şık ve çok da güzel oldu. Bunu istediğiniz renkte yaparak battaniye, yatak örtüsü yapabilirsiniz. İleriki günlerde de nasıl ekleyeceğinizi göstereyim. Bugünkü videomuz çok uzun oldu çünkü. Arkadaşlar ben motiflerimi yapıp bitirdim. Çok şık ve çok da güzel oldular. Ortalarında bir tane inci diktim. Siz ister dikersiniz ister incileri dikmeyebilirsiniz. Bunlardan çok güzel bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çok güzel yatak örtüsü olur. Bundan çok güzel son senenin zaten modası böyle motifli hırkalar yapıyorlar arkadaşlar. Çok şık olur veya çantalar yapıyorlar. Böyle renklerini uydurarak çok güzel çantalar da yapabilirsiniz bu motiflerden. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.